Muhammed Miraç on üçte kaç tane onluk, kaç tane birlik var?
Bir onluk. Üç, üç birlik.
Evet. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç oldu orası?
Bir onluk.
Evet.
Bir, iki, üç.
Kaç tane birlik oldu?
Üç birlik.
Kaç etti?
On üç.
Aferin. Muhammed Miraç on beşte. on beşte kaç tane onluk, kaç tane birlik var?
Bir onluk. Beş birlik.
Evet, sayar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç etti?
Bir onluk.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç etti?
Bir beşlik. Beş birlik. Beş birlik.
Kaç oldu sayımız?
On, on beş.
Aferin. Muhammed Miraç on yedide kaç onluk var? Kaç tane birlik var?
Bir, bir onluk. Yedi, yedi tane birlik.
Aferin. Sayar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç oldu?
On. Bir onluk.
Aferin.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Tamam.
yedi, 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 yedi birlik.
Kaç oldu? Sayımız kaç oldu?
Bir onluk. On yedi.